Günaydın T V sekiz izleyicileri, Derin Sohbetlere hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önceki programımızda burun dolgusunu konuşmuştuk. E, şimdiki programımızda da bizim profil fotoğraflarımızı en çok etkileyen diğer konulardan biri olan çene ucu dolgusunu konuşacağız. Sizlerden o kadar çok soru geldi ki bu konuyla ilgili umarım hepsini yanıtlandırmaya çalışacağız. Evet Fatoş'cum, bize biraz bahseder misin?
Evet Ümrancığım, son yıllarda en çok yaptığımız uygulamalardan biri olan çene ucu dolgusundan bahsedeceğiz bugün. Genellikle çene ucu dolgusu senin de bildiğin gibi şöyle oluyor. Biz hastaya burun dolgusu yapıyoruz. Hasta burun dolgusu uygulamasından sonra profilden çenesinin de küçük olduğunu düşünüp genellikle uygulama için bize başvuruyor. Ama bunun dışında sadece doğuştan küçük olan çenelerde değil, biliyorsun yaşla birlikte de maalesef elmacık kemiklerimiz, çenemizde küçülme oluyor. Bu küçülmelerde yüzümüzü daha sarkık, işte boynumuzu daha sarkık, gıdımız varmış gibi görünmesine neden oluyor. O yüzden e, benim çok sevdiğim, e, yüzü gerçekten toparlayan, profili gerçekten değiştiren mükemmel bir uygulama yapacağız bugün.
Öncesinde hastamızı herhalde topikal bir kremle uyuşturduk. Peki hasta için konforlu mu, çok canı acıyacak mı bu işlemi yaparken?
Hasta için inanılmaz konforlu bir uygulama. Çünkü hastada bir, iki, üç tane noktadan giriş yapacağız gerekli olursa. Öncesinde zaten o bölgeyi uyuşturduğumuz için sadece iğne girişini ve işlem sonrası minik bir basınç hissedecek. Onun haricinde çok bir ağrısı olmayacak, çok bir morarıklık, kızarıklık beklemiyoruz. Yine her zaman dediğimiz gibi konforlu uygulamalardan biri.
İstersen başlayalım. Ee, şu an hyaluronik asit uyguluyorsun ama bunun dışında da uygulayabilirsin herhalde.
Evet, çene ucuna hyaluronik asit uygulayacağım. Tabii tabii bu bölgede yine kalıcılık süresi göz önünde bulundurduğunda hasta eğer biraz daha kalıcı olsun istiyorum derse kalsiyum hidroksapatit içeren dolguları da kullanabiliyoruz. Hyaluronik asit dolguların avantajı bu bölgede şu oluyor. E, hacmi biraz daha belirgin arttırıyor. Ancak kalıcılık süresi yine kalsiyum hidroksapatite göre bir miktar kısa. E, ama yine sert bir dolgu olduğu için biliyorsun hyaluronik asit dolguları da biz yumuşaklığına ve sertliğine göre sınıflandırıyoruz. Ve sert olan dolgular, işte elmacık kemiğe, çeneye yaptığımız dolgular daha uzun süre kalıyor. Aslında dudak dolgusuna göre ya da gözaltı ışık dolgusuna göre bir miktar daha uzun kalacak. Bir, bir buçuk sene kalmasını bekliyoruz. Bir de çene ucu çok hareketli bir bölge değil biliyorsun.
Evet. Peki sana şunu söyleyeceğim. Zaten hastaların gerçekten psikolojisini etkileyen bir şey bu profil fotoğraflarında özellikle çok etkiliyor. Hastalarımıza ne önerirsin çene uçlarının küçük olduğunu hisseden hastalara?
Ben hiç korkmadan, çekinmeden hekimlerine başvurmalarını öneririm. Çünkü dediğim gibi uygulama çok kolay. E, uygulama sonrası da bir, bir buçuk yıl arasında kalıcılık süresi var. Genellikle e, dolgularla ilgili çabuk geçecek korkumuz oluyor ama bu dolgu biraz daha uzun süre kalıyor. Dediğim gibi eğer düşü-, küçük çene ucunuzun olduğunu düşünüyorsanız mutlaka hekiminize başvurun.
Buyur istersen sen başla.
Evet, uygulamamıza geçelim.
Zaten ben de şunu söyleyeceğim öncelikli olarak. E, burun gibi, çene gibi, gözaltı gibi e, böyle daha hareketsiz bölgelerde dolgularımız aslında daha kalıcı oluyor. Çünkü ne kadar çok hareket ederse dolgularımızın da erimesi o kadar kolay olabiliyor. Bu bölgelerde daha iyi sonuçlar alabiliyoruz dolgulardan.
Hastanın daha önce lokal anestezikle çene ucu bölgesini uyuşturmuştum. Şimdi bu hastanın oldukça küçük bir çenesi var. Evet, uygulamamızı yaptık. Oldukça küçük bir çenesi var. Ben böyle küçük çenelerde, e, direkt tek seferde bir üniteden fazla aynı anda çok yüksek miktarda volüm vermekten yana değilim. Evet, burası güvenli bir bölge ama bazen, e, kişiden kişiye damarların seyri değişebiliyor, e, yapısı değişebiliyor. E, bu tarz çok küçük çenelerde tek seferde birden fazla volüm verdiğimizde alttaki damarlara bası olabiliyor. O yüzden ben hastalarıma genellikle şöyle öneriyorum. bir C C uygulayalım. bir C C uygulamadan ortalama bir ay sonra ikinci, e, kısmı da uygulayalım. Gerek varsa. Yani step step, basamak basamak çene ucunu büyütelim diyorum. Bu hastamıza da küçük bir miktar vereceğim. Şimdi orta kısmına verdim. İki yan kısmına da vererek simetrik bir şekilde büyütmeyi amaçlıyorum.
Bir de ben şunu söylemek istiyorum.
Var mı?
Erkeklere yaptığımız çene ucu dolgularıyla kadınlara yaptığımız çene ucu dolguları tabii ki farklı. Birinde daha maskülen bir görüntü ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Diğerinde daha feminen bir görüntü. Ona göre hastanın tamamen kendi yapısını ve profilini etkileyecek bir şekilde bir dolgu yapmaya çalışacağız şimdi.
Bu dönem sıklıkla gelen taleplerden biri de, kafa karışıklıklarından biri de jawline. Jawline ile çene ucu dolgusu çok karıştırılıyor. Evet, uygun hastalarda jawline çok güzel bir uygulama. Ben de çok memnunum. Ancak, e, hastamız gibi yuvarlak yüzlerde jawline uygulaması çok uygun olmuyor. Çok da kozmetik olarak güzel bir görüntüye neden olmuyor.
Uygulamamız bitti sanırım. Fatoş'cum ellerine sağlık.
Evet Ümrancığım, bugünlük uygulamamızın sonuna geldik. Bu hastamızın çene ucu gerçekten çok küçük olduğu için çene ucunu az önce de bahsettiğim gibi basamak basamak yavaş yavaş büyütmeyi planlıyoruz. Bugünlük işlemimizin sonuna geldik ama.
Evet, bir sonraki hafta Derin Sohbetler'de P R P ve saç mezoterapisini konuşacağız. Bizi izlemeyi unutmayın.